Herkese merhaba. Geçen sohbetimizde 12. yüzyıldaki o baş döndürücü entelektüel patlamayı konuşmuştuk, hatırlarsınız. El Cezeri'nin akıl almaz makineleri, İdrisi'nin dünyayı yeniden çizen haritaları.
Ismarlandardaki tıbbi devrim gerçekten bilginin adeta çağladığı bir dönemdi.
Kesinlikle. Ama sohbeti zihnimizde çok büyük bir soruyla noktalamıştık. Peki bu parlak medeniyet 13. yüzyılda tarih sahnesine çıkan devasa sarsıntılarla, yani Moğol istilaları gibi büyük krizlerle karşılaştığında ne oldu?
Yaygın kanı genelde bu dönemin bir duraklama, hatta bir gerileme çağı olduğu yönünde.
İşte biz bugün bu yaygın kanıya meydan okuyacağız. Acaba 13. yüzyıl bir duraklama mıydı, yoksa bilimin sessizce ama çok daha derinden vites yükselttiği bir çağ mıydı? Sizi şimdi Batlamyus'un 1000 yıllık modelini düzelten dahiyane bir buluşa, Çin sarayına hediye edilen bir yeryüzü küresine ve modern tıbbı temelden sarsan bir keşfe tanıklık etmeye davet ediyorum.
Bu aslında bilginin doğası hakkında da bir sorgulama. Bir medeniyet en parlak döneminden sonra ne yapar? Her şeyi sil baştan mı icat eder, yoksa elindekini mi mükemmelleştirir?
13. yüzyılın cevabı galiba ikincisiydi.
Evet, bu bir sistemleştirme dönemi. Yani dağınık halde duran, birikmiş devasa bilgiyi alıp onu organize etme, rafine etme, daha sağlam bir temele oturtma çabası var. Ve bu çabanın öncülerinden biri de büyük alim Nasireddin At-Tusi.
Onun ortaya attığı bir kavram var ki bütün dönemin ruhunu özetliyor aslında. Tahrir.
Aynen öyle. Tahrir.
Yani yeniden ele alarak işleme. Bu kulağa basit bir editörlük gibi geliyor ama sanırım bundan çok daha fazlası, değil mi? Yani bu eski metinlerin tozunu alıp yeniden yayımlamak gibi bir şey değil.
Kesinlikle değil. Bu neredeyse bir yeniden yazım, bir güncelleme süreci. At-Tusi ve çağdaşları kendilerinden önceki Yunan ve İslam bilginlerinin eserlerini, Öklid'in geometrisini, Batlamyus'un astronomisini önlerine koyup şu soruyu soruyorlar. Bu bilgi hala geçerli mi? Mantıksal bir tutarlılığı var mı? Neresini daha iyi, daha zarif, daha doğru hale getirebiliriz?
Yani körü körüne bir tekrar yok. Tam tersi, birikmiş bilgiyi eleştirel bir aklın süzgecinden geçiriyorlar.
İşte bu. Aslında bu, bilimin en temel ilerleme yöntemidir. Omuzlarında yükseldiğin devleri sorgulamak.
Ve bu sorgulamanın en çarpıcı örneği de 1000 yılı aşkın süredir astronominin kutsal kitabı sayılan Batlamyus modelinde yaşanıyor. Modelde astronomların yüzyıllardır canını sıkan bir pürüz var ve At-Tusi bu pürüzü gidermeye adeta kafayı takıyor.
O pürüz Bilimsel bir vicdan azabı gibi bir şeydi aslında. Antik Yunan'dan beri gelen temel bir estetik ve felsefi prensip var. Gök cisimleri tanrısal bir mükemmelliğe sahip oldukları için kusursuz dairesel hareketler yapmalıdır.
Evet, bu temel kabul.
Fakat Batlamyus, gezegenlerin gökyüzündeki tuhaf ileri geri hareketlerini daha doğru hesaplayabilmek için modeline ekuant yani eşitler noktası adında bir matematiksel hile eklemişti.
Bir nevi yama gibi yani.
Gibi. Bu hile, gezegenin yörüngesinin geometrik merkezinden farklı bir noktaya göre sabit bir hızla hareket ettiğini varsayıyordu. Hesaplamalar tutuyordu evet ama o temel felsefi prensibi yani kusursuz dairesel hareketi bozuyordu. Bu sanki kusursuz işleyen bir İsviçre saatine dışarıdan bir telle müdahale etmek gibiydi. Çalışıyordu ama zarafetini kaybetmişti.
Bu mükemmellik ilkesini ihlal ediyor diyorlardı. Peki At-Tusi bu zarif olmayan hileyi nasıl aşıyor?
Tamamen saf geometriyle. Dahiyane bir çözümle şöyle bir düzenek hayal etmeni istiyorum. Büyük bir çember düşünelim. Bu çemberin iç kenarında çapı büyük çemberin yarı çapına eşit olan daha küçük bir çember var.
Tamam, gözümde canlandırdım.
Şimdi büyük çember saat yönünde bir tur dönerken küçük çember onun iki katı hızla ters yönde yani saat yönünün tersine dönüyor. Attatusi'nin fark ettiği inanılmaz şey şu, küçük çemberin kenarındaki bir noktayı takip ederseniz o nokta bir daire çizmiyor. Büyük çemberin bir çapı boyunca mükemmel bir şekilde gidip geliyor.
Bir dakika, bu inanılmaz bir şey. Yani iki kusursuz dairesel hareketin birleşimiyle mükemmel bir doğrusal hareket mi elde ediyor?
Aynen öyle. Sadece çemberler kullanarak düz bir çizgi yaratmayı başardı.
Müthiş.
Sonradan Tusi çifti olarak adlandırılacak bu geometrik modelle Batlamyus'un o sevimsiz ekuant noktasına hiç gerek kalmadan gezegenlerin hareketlerini açıklayabildi. Böylece hem hesaplamaların doğruluğunu korudu hem de astronominin ruhu olan kusursuz dairesel hareket prensibini kurtardı.
Bu sadece bir matematik numarası değil o zaman.
Hayır hayır, bu Kopernik'e giden yolda atılmış devasa bir teorik adımdır. Bilimin eski bilgiyi kutsallaştırmak yerine onu sorgulayıp daha zarif ve tutarlı hale getirerek ilerlediğinin kanıtıdır.
Teori bu kadar etkileyiciyken eminim pratikte de boş durmuyorlardı. Bu yüksek teorik astronomi yeryüzündeki bir seyyah veya bir coğrafyacı için ne anlama geliyordu?
İşte orada da El Marrakuşi gibi isimler devreye giriyor. O, bu teorik bilgiyi alıp pratik astronomi ve coğrafya için bir reform haline getirdi.
O güne kadar coğrafi boylamları, yani bir yerin doğu-batı konumunu hassas bir şekilde hesaplamak devasa bir sorundu.
Evet, enlem kolay ama boylam çok zordu. <laughs>
Kesinlikle. El Marrakuşi, evrensel bir başlangıç meridyeni belirlemeyi önerdi. Bugün Greenwich'in yaptığı işi o zamanlar Kanarya Adaları'nın batısındaki bir nokta üzerinden yaparak bir standart oluşturdu. En önemlisi, iki şehir arasındaki zaman farkından yola çıkarak boylam hesaplama yöntemini sistemleştirdi. Bu çok kritik bir adımdı.
İşte şimdi hikaye bir film senaryosuna dönüşmeye başlıyor çünkü bu teorik ve pratik bilgi sadece kitap sayfalarında kalmıyor, somut nesnelere dönüşüyor ve binlerce kilometre yol kat ederek tarihin akışını değiştiriyor.
Kesinlikle.
Kaynaklarımızda miladi 1265 yılında Bağdat Rasathanesi'nde bizzat At-Tusi'nin yönetiminde özel bir kağıt hamurundan bir dünya haritası yapıldığına dair bir kayıt var.
Ve bu olayın hemen ardından yaşanan bir gelişme, bu bilginin ne kadar ileri gittiğini ve ne kadar stratejik bir değer taşıdığını gözler önüne seriyor. Sadece 2 yıl sonra 1267'de Cemalettin adında bir astronom ve mühendis, dönemin süper gücü olan Moğol İmparatorluğu'nun Büyük Hanı Kubilay Han'ın Pekin'deki sarayına bir dizi hediye götürüyor.
Bu hediyeler arasında astronomik gözlem aletleri var, takvimler var ama bir tanesi var ki hepsinden daha çarpıcı.
O, ahşap yeryüzü küresi.
Evet, kaynaklardaki betimleme o kadar canlı ki yedi denizin yeşil, karaların nehirleri ve gölleriyle birlikte beyaz renkte resmedildiği söyleniyor. Ama en can alıcı, en kilit detay şu: kürenin yüzeyi küçük karelerle kaplı. Bu kareler süsleme değil, değil mi?
Hiç değil. O küçük kareler bir enlem boylam ağı. Yani modern haritacılığın ta kendisi. Bu, kürenin sadece bir resim olmadığı, aynı zamanda matematiksel bir model olduğu anlamına geliyor.
Yani ölçekli bir dünya modeli, bölgelerin yüzölçümlerini, şehirler arası mesafeleri hesaplayabildiğiniz bir araç.
Tam olarak öyle. Ve bu hediyenin somut etkisini inanılmaz bir hızla kısa bir süre sonra Çin kaynaklarında ve haritalarında görüyoruz.
Bekle bir saniye, bu çok heyecan verici. Yani bu sadece saraya konulan güzel bir hediye değil, bu bir teknoloji transferi. Çin haritalarında nasıl bir değişim oluyor?
Değişimden de öte bir devrim. O zamana kadar doğal olarak Çin merkezli ve kendi coğrafyalarıyla sınırlı olan haritalarda aniden daha önce hiç görmedikleri detaylar beliriyor. Üçgen şeklinde bir Afrika kıtası, neredeyse birebir doğru çizilmiş bir Akdeniz.
İnanılmaz.
Ve en şaşırtıcısı, yüzlerce Avrupa ve Afrika şehrinin Arapçalaştırılmış isimleri.
Bu, o güne kadar Çin'de mevcut olmayan, inanılmaz derecede gelişmiş bir coğrafi veri setinin bir anda Çinli alimlerin eline geçmesi demek.
Bu yavaş bir etkileşimle olmaz, bu adeta bir veri aktarımı. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu inanılmaz derecede doğru bilginin kaynağı ne?
İşte bu durum hem doğuda Çin'de gördüğümüz bu ani sıçramanın hem de aynı dönemde batıda Akdeniz'de ortaya çıkan ve portolan adı verilen inanılmaz derecede hassas deniz haritalarının ortak bir kaynaktan beslendiğine dair çok güçlü bir kanıt sunuyor.
Portolanlar o dönemin en ileri teknolojisi olan denizci haritalarıydı.
Aynen ve tüm oklar bu bilginin merkez üssü olarak 13. yüzyılda zirveye ulaşmış olan Arap İslam kartografyasını gösteriyor. Bu bir tahmin de değil. At-Tusi'nin en parlak öğrencilerinden olan Kutbeddin Şirazi, bir eserinde Akdeniz'i 1200 kareye bölünmüş şematik bir harita olarak nasıl çizebileceğini teknik detaylarıyla anlatıyor. Yani bu tür haritalar zaten ellerinin altındaydı.
Evrenin modelini düzelttiler, gezegenin haritasını yeniden çizdiler. Bu eleştirel ve sistematik bakış açısının insan vücuduna, yani mikrokozmosa yönelmemiş olması düşünülemez. Tıp alanında da benzer bir devrim yaşanıyor olmalı.
Hem de ne devrim! Galen'in 1500 yıllık otoritesini sarsan bir gelişme. İbn Nefiz adında bir hekim, bugün küçük kan dolaşımı ya da akciğer dolaşımı dediğimiz şeyi, yani kanın kalpten akciğerlere gidip temizlendikten sonra tekrar kalbe nasıl döndüğünü eksiksiz bir şekilde tanımlıyor.
Bunun ne kadar önemli olduğunu vurgulamak lazım. Bu keşif Batı'da bilinmesinden yaklaşık 300 yıl önce gerçekleşiyor ama işin en trajikomik yanı bu bilginin zamanla unutulması ve ancak 1924 yılında.
Evet, 1924'te Mısırlı bir tıp öğrencisi Berlin'de doktora tezini hazırlarken Freiburg Kütüphanesi'nde İbn en-Nefis'in bir el yazmasını bulup okurken bu bilgiyi tesadüfen yeniden keşfediyor.
Düşünsenize o anı. Tozlu bir el yazmasını incelerken tıp tarihini 300 yıl geriye çeken bir paragrafa rastlıyorsunuz.
İnanılmaz bir an olmalı. İbn en-Nefis'in yaptığı şey şuydu. 1500 yıldır tıbbın mutlak otoritesi olan Galen, kanın kalbin sağ ve sol karıncıkları arasında duvardaki görünmez deliklerden geçtiğini iddia ediyordu.
Ve kimse de buna karşı çıkmaya cesaret edememişti.
Edememişti. İbn Nefis ise yaptığı anatomik gözlemler ve saf mantıkla bu duvarın tamamen katı olduğunu ve böyle bir geçişin imkansız olduğunu söylüyor. Kan diyor mutlaka sağ karıncıktan çıkıp akciğerlere gitmeli, orada havayla karışıp temizlenmeli ve sonra sol karıncığa geri dönmelidir. Bu modern fizyolojinin başlangıç anlarından biridir.
Bu sistematik düşünme, biriktirme ve yeniden düzenleme dürtüsü gerçekten her alana yayılmış gibi görünüyor. Sadece fen bilimleriyle de sınırlı değil.
Kesinlikle değil. Aynı örüntüyü beşeri bilimlerin her köşesinde görüyorsun. Mesela Yakut el-Hamevi'nin yazdığı devasa coğrafya ansiklopedisi Mucem el-Buldan'ı ele alalım.
O dönemin Wikipedia'sı gibi bir şey mi?
Wikipedia'dan da fazlası. O dönemin Google'ı ve Wikipedia'sı bir arada. Bir şehir hakkında bilgi aradığınızda sadece coğrafi konumunu değil, tarihini, yetiştirdiği önemli alimleri, orayla ilgili şiirleri, her şeyi bulabiliyorsunuz. Muazzam bir çalışma.
Peki ya dil gibi daha soyut, daha sanatsal alanlar, bir şiiri veya bir hitabeti sistemleştirmek mümkün mü?
Es-Sekkaki'nin yaptığı tam olarak buydu. O, dilin sadece gramer kurallarından ibaret olmadığını, aynı zamanda bir estetiği, bir stili, bir ikna gücü olduğunu anladı. Ve ilmel beyan gibi disiplinleri alıp mantıklı, öğretilebilir bir sisteme oturttu. Retoriği bir sanattan çıkarıp bir bilime dönüştürdü adeta.
Ve son olarak tarih yazımının kendisi. O da bu sistemleştirme rüzgarından nasibini alıyor sanırım.
Hem de nasıl? İbn el-Esir'in El-Kamil fi et-Tarih adlı eseri bunun en iyi kanıtı. Bu sadece olayları kronolojik olarak sıralayan bir vekayename değil. Farklı kaynakları karşılaştırıyor, çelişkileri belirtiyor, olayların ardındaki nedenleri analiz etmeye çalışıyor. Yani her alanda bir düzen, bir yapı kurma arayışı var.
Öyleyse toparlayalım. Gördüğünüz gibi 13. yüzyıl genel kanının aksine bir duraklama çağı değil. Tam tersine, daha önce birikmiş olan devasa bilginin damıtıldığı, ayıklandığı, sistemleştirildiği
Batlamyus gibi devlerin hatalarının cesurca düzeltildiği ve Çin'e kadar uzanan bilgi köprülerinin kurulduğu inanılmaz derecede yaratıcı ve temelleyici bir dönemdi. Bilim adeta kendisini yeniden organize ediyordu.
ve bu da bizi bir sonraki sohbetimizin en can alıcı sorusuna getiriyor.
Aynen öyle. Dinleyici için de bir düşünce molası bırakalım. Bu kadar incelikli, bu kadar sistemli bir bilim dünyası tam da bu yüzyılın ortasında kapılarına dayanan Moğol istilaları gibi devasa, kaotik ve yıkıcı bir şokla karşılaştığında ne yaptı? Bilim bu büyük yıkım karşısında ayakta kalabildi mi? Yoksa bu incelikli yapı kaba kuvvet karşısında tuzla buz mu oldu?
İşte bu sorunun cevabını bir sonraki sohbetimizde arayacağız. Bugünkü sohbetimizde Fuat Sezgin'in İslam'da Bilim ve Teknik eserinin 41. sayfasından başlayarak 52. sayfanın sonuna kadar olan kısmı, yani bütün 7-13. yüzyıl bölümünü tamamlamış olduk.
Bu yolculuk hoşunuza gittiyse sohbetimize küçük bir beğeniyle destek olabilirsiniz. Yorumlarınız da bizim için çok değerli çünkü bu konuları birlikte keşfetmek en güzeli.
Bilimin bu büyük sınavdan nasıl geçtiğini ve 14. yüzyılda bizi bekleyen sürprizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yine aynı saatte tarihin bambaşka bir kapısını aralamak üzere buluşalım. Hoşça kalın.